Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Husqvarna üç yüz elli silindir piston değişiminin videosunu atacaktım fakat çekemedim arkadaşlar. Ee, şunu söylemek istiyorum. Hani orijinal makinalarda yan sanayi silindir piston karbüratör iyi çalışırım derseniz arkadaşlar bence yapmayın bunu. Dediğim gibi buna da aynı Meteor marka piston silindir taktık arkadaşlar müşteri üzerine. Orijinal silindir pahalı olduğu için böyle bir şey istedi. Dediğim gibi arkadaşlar, e, yan sanayi silindir piston pek orijinal kadar ne randıman veriyor ne ömür verir arkadaşlar. E, zaten makinede de hani sıfır olmasına rağmen çok bir kompresör yok. Dediğim gibi. Hatta şöyle göstereyim. Dediğim gibi arkadaşlar yan sanayi silindir piston bu makinalarda, orijinal makinalarda pek iyi çalışmıyor arkadaşlar. Hani ne kadar e, kaliteli olursa olsun bir orijinal yerini tutmuyor arkadaşlar. Hani ben dediğim gibi kesim motorlarında, orijinal motorlarda pistonu alp, silindiri de orijinal kalır arkadaşlar. Hani bu tarz markalar görmüş olduğunuz gibi hani pek iş yapmıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunu söylemek istedim. Hepinize iyi bakın. Kendinize hoşça kalın.